Şimdi modacı olarak sana çılgın kıyafetlerin ve kostümlerin giyildiği, hayır önce M T V Müzik Ödülleri New York'ta yapılan töreninde bir yarış vardı efendim.
Ha, Met Gala mı? Ay bir su almadım.
Özellikle Madon, Madonna'nın sürpriz şovu geceye damga vurdu, izleyelim.
Dünyanın en prestijli müzik ödülleri yarışmasında şıklık yarışı yaşandı. Kimler sınıfta kaldı, kimler tam puan aldı? Amerika'da düzenlenen M T V Müzik Ödülleri'nin kırmızı halısı podyuma döndü adeta. Dünya ünlü markaların baştan aşağı giydirdiği ünlüler şıklıkta yarıştı. Eski sevgilisi Ben Affleck'le barışan Jennifer Lopez'e aşk yaramıştı belli ki. elli iki yaşındaki yıldız hem derin bacak dekoltesi, hem göğüs dekoltesi, hem de yay gibi gergin cildiyle gençlere bile vay çektirdi doğrusu. Uzun zamandır kendi kabuğuna çekilmiş olan pop'un kraliçesi de bu görkemli gecede döndü sahnelere. altmış üç yaşında olmasına rağmen çekti mayosunu üzerine, taktı asker şapkasını başına ve adeta gövde gösterisi yaparak herkes yerini, rütbesini bilsin mesajı verdi.
Sen hep kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin, önce rütbeni bileceksin.
Simsiyah bir medusa gibi kırmızı halıda kendini gösteren genç oyuncu Bella Poarch moda ikonu olmasının hakkını verdi doğrusu. Anime karakterleri gibi topladığı saçları, siyah dantelli İspanyol paça pantolonu, gösterişli pelerini ve derin dekolteli büstiyeriyle gecenin yıldızı oldu.
Başka yedi alem var senden yok başka.
Gösteriş yapmayı her daim seven Paris Hilton bu kez de kendisini yarı değerli taşlara boğmuştu. Tamamı taş kaplı, süper mini elbisesi narin hatlarını ortaya çıkarmıştı. Kulağımıza gelen bir habere göre bu elbisenin fiyatı bir ev değerindeymiş. Üstelik sponsor da kabul etmemiş.
Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım, girmesinler havaya.
Peki bu görkemli gecede hiç mi rüküş yoktu? Olmaz mı? Hem de göz kanatacak cinsten. Pembe kareli, göğüs bölgesi garip dekolteli, ne olduğu belli olmayan bir kombin yapan Avril Lavigne'le atanamayan Joker misali kırmızı halıda salınan erkek arkadaşı moda gurularının tansiyonunu yükseltti.
Allah'ım kör et beni, Allah'ım kör et beni.
Megan Fox'u ise kategori dışı bıraktık. Banyodan yeni çıkmış gibi olan saçları içi dışı bir elbisesi için yapacak yorum bulamadık.
Görmeyeyim bir daha o yarın ettiği.
Megan Fox'un sevgilisinin giydiği o kırmızı takım şu arka fondaki müziğe çok uygun. Arabesk yıldızı gibi.
O kız da üç çocuğunu gitti bu tipsiz için bıraktı ya, çok enteresan gerçekten. İğrenç şey, neyse bir şey söyleyeceğim şimdi.
Mason, çocuğun adı da Mason'dı galiba.
Ee, üç çocuğunu, güzelim kocayı bırak şu şey zirzop için yani.
Birbirlerinin kanını kolye yaptılar değil mi?
Onu yıllar önce Angelina Jolie de yapmıştı ilk kocasıyla. O ne o?
Ne bileyim ben.
Ay inanılmaz gerçekten.
Yani sevgini
Yani kocayı bıraktığın adama bak.
Çocuk yani ergen çocuklar yapmaz. Birbirlerinin kanından
Zargana.
kolye yaptılar ya.
böyle kolye yapıp böyle boyunlarına astılar. Dövmeler yapıyorlar, artık alışılmışın dışına
Kim bu kadar, bir şey
Şuna bak, tipe bak, tipe.
çıkıyorlar.
söyleyeceğim. Türkiye'de de dünyada da kim bu kadar sevgisi aşkı konusunda vıcık vıcık abartırsa mutlaka olayla ayrılıyorlar. Belalı ayrılıyorlar yani.
Oğlana bak, çok kötü yorumlar yapasım var ama yapmayacağım. Sizin için.
Neri?
Ve evet, e, Met Gala'dan da fotoğraflar getirebiliriz. Özellikle Kim Kardashian'ın fotoğrafı çok konuşuldu. Harry Potter'daki ruh emiciye benzettiler Harry, e, Kim'in kıyafetlerine.
Zebani dediler.
Zebani dediler.
Yanındaki kim?
Biz dün dedik
Yanındaki kim
Evet.
yani.
kapşon?
E, yanındaki Kanye değil. Eşi, e, boşanmak üzere olduğu eşi değil.
Ha.
Yanındaki başka biriymiş.
Ama kalçaları saklayamamış hala.
Nasıl buluyorsun?
Arkadan var mı?
Evet.
Zaten diyorlar ki paparazziler nereden tanıdı?
Oradan tanımışlar.
Kalçalarından tanıdı.
Tabii oradan tanımışlar. Dikkat, ama dikkat çekmek, çekti.
Güzel çekiyor.
Bu ara, bu ara hep böyle geziyor.
Amaç o zaten. Belki de estetik yaptırdı, gözükmesin diye böyle gelmiş de olabilir yani.
Bunu düşünmedik vallahi.
Aa, o da olabilir. Vallahi bir senin aklına gelir. Bak biz ne kadar temiz kalpli insanlarız. Hiç aklımıza gelmedi.
Çok çok. Biz bence ben ben biz kime
Belki yüzü gezi gerdirdi, gözükmesin diye böyle geldi.
Olabilir.
benziyoruz biliyor musun? Şu uçan şey var ya bak, siyah <laughs> ruh emici, onlara benziyoruz.
Ruh emici. Ruh emici o.
Peki bir de Rihanna'nın sevgilisinin patchwork battaniye yorganlı.
Banu Alkan'ın şeylerine benzemiyor mu size konuk geldi? <laughs>
Aynen öyle, üzerine şöyle atıyor.
Yorgan gibi bak, Allah'ını seviyorsan.
Evet ya. Nasıl dikkat çekmeyebiliyor? Ne güzel. <laughs> Sıcacık.
Hadi
Sıcacık.
Kuş günlerinde.
Rihanna kilo almış, o da onu öyle kapatmış.
Ben Rihanna'ya hiç söz söyletmem.
Çok.
Her halini çok beğeniyorum.
Hayır. Kilo alsa da almasa.
Çok güzel bir kadın.
Ama orada bütün ortamı alt üst eden bir Kendall Jenner var.
Yüzü, yüzü yeter.
Ha, bu, bu da bizim Boran kuzumuz.
Boran kuzu.
Ay eskiden ne kokardı onlar, kışın kalkıp üstümüze gelince rutubet kokardı o saten yorganlar. Annem üstümü örterdi. Leş, naftalin kokardı bütün kış.
Ha.
Şimdi onu görünce aklıma geldi.
Ay yemin ediyorum doğru.
Ama ben naftalin...
Hafif de bir ıslak, <laughs> ıslaklığı
Hayır hayır.
Bir naftalin koktu.
olurdu böyle.
Ben o naftalin,
Aynen.
Dolaptan çıkıyor.
ben o naftalin kokusunu çok severdim.
Burnuma geldi, hiç sevmem.
Çok severim.
Onu böyle yazın e, dolabın üzerine koyarlardı.
Tabii.
Böyle
Tabii.
Yazın önce oklavayla
poşetlerlerdi falan.
Ya şimdi yaşımız çıkacak.
çırpılırdı.
Bundan tabii otuz sene önce biz Şehremini'nde oturuyorduk. Eskiden apartmanlar ve üst katlarında şey olurdu, terası olurdu.
E,
Annem orada halı yıkardı. O yorganlar biliyorsunuz
Çırpılırdı.
doğru.
çıkardı, tüyler çıkardı.
Oklavayla.
Ve annem halı yıkardı.
Yünler.
Ben de o halının üstünde böyle kendi kendime eğleniyordum. Çocuktum, mutlu oluyordum. Hatırlıyorum tek tek o yünler çıkardı. Sonra tekrardan kapatırdı.
Ne zor ya.
Analık o zamanmış. Kadınlık vallahi o zamanmış.
Tabii.
Ben hatırlıyorum ki bizim gerçekten, ben durumu iyi bir ailede büyüdüm. Yani bunu hiçbir zaman söylemedim. Benim rahmetli babamı Kazım Şancı, yani Gedikpaşa'da herkes tanır babamı. İyi bir ailede büyüdüm.
Ee, Allah rahmet eylesin, dedem de orada hatı sayılır bir şeyler bıraktı bize Beyazıt'ta.
Ee,
Yani o zaman bile annem diyordu ki bizde para vardı ama diyor biz yaşamayı bilmiyorduk diyor. O vizyon bizde yoktu diyor. Ben yine kendim halımı yıkardım, yine yorganımı kendim sererdim, yine şehreminde otururduk. Yani o zamanlar böyle yalıda oturalım. O vizyon yoktu bizde diyor. Hep kadınlar eskidenmiş.
neye alıştıysa.
Merdaneli, merdane kadın yeminle kollar şey gibiydi. Neydi o şeyci? Nusret gibi olmuştu annemin kaslı merdane çevirmekten çok.
Bir
Ee,
vizyon kızında var.
He?
Vizyon kızında var.
Ben de aslında o kadar gösteriş yapan, gösteriş yani çantamı, ayakkabımı öyle paylaşmayı yapmıyorum.
Yok.
Bir ara çok eskiden yapıyordum ama şimdi yapmıyorum. Yani artık itici geliyor. İnsanların o zor hayatından gelip de sen o çantanı o masanın üstüne koyup da sırf çantayı bana itici, irite olur insanlar diye yapmıyorum. Yani yapmamaya özen gösteriyorum.
Evet.
Hoş değil.
o kadar çok katılıyorum ki sana.
Yani artık ben o çantayı...
Her şeyi, her şeyi gösteriyoruz. Bazen olmayan şeyi de gösteriyoruz. Ne bileyim, mutlu değilsin ama mutluymuş gibi davranıyorsun.
Aynen. Evet, evet.
Paran yok ama zenginmiş gibi göstermeye
Tabii çanta
Çantan sahte,
çalışıyorsun.
sahte, çanta
Çanta
evet.
masaya koyuyorsun ki başkasına hava
sahte.
Takıların
atacağım.
Bir de bir de tek
sahte.
Evet.
başına kendini paylaşıyorsun. O çanta masanın üzerinde başrolde.
Tabii.
Neden?
Sırf onu göstermek için çekil.
Çünkü oradaki etiketi göstermek istiyor.
Onu, onu göstermek için çekiliyorsun zaten.
Bir sosyetik güzel, bak bunu hiç unutmam.
Evet.
Hep bu çanta deyince aklıma geliyor. Etiler'de büyük bir alışveriş merkezi var. Ee, merkezlerden bir tanesi diyelim. Ee, iki yüz yetmiş beş bin T L'ydi kaç yıl önce, çantasıyla giriyor kapıdan. Diyorlar ki e, şeye, o X-ray cihazına şeyler var ya, oradan geçirir misiniz diyor oradaki memur.
Hı hı.
Hayır diyor, leke oluyor diyor. Ondan sonra diyor ki ha, o zaman bir şeyle saralım. Hayır hayır, ve çocuğu şikayet etti biliyor musunuz?
Sırf çantası zarar görecek diye.
Sırf çantası zarar görecek diye.
Bazen yara, yaradan parayı veriyor, sınamak için mi veriyor?
Bir de böyle aynen
Yani ne yap, acaba verirsem ne yapacak diye mi bunlara para veriyor ben bilmiyorum. Para veriyor ama vicdan vermiyor bazılarına.
bu vicdansızlık işte.
Hep hep şöyle şunu dileyeceksin.
Başka bir şey.
Kafayı yiyeceksem hiç istemiyorum.
Evet. Yok, çoku da zarar.
Gerçekten ayaklarımın her zaman yere basmasını isterim.
Olmaması da olmaması da zarar, çok olması da. Büyük başın büyük derdi oluyor.
Onlar da sınav işte. Sınavı doğru geçip geçmediğini önemli.
Sınav işte. Yaradan verirmiş sınarmış, alırmış sınarmış yani.
Hatırlıyor musun Müge, bir çift vardı da e, sevgilisi hediyeler alıyor, işte çantalar alıyor, yüzükler alıyor filan. Kız hepsi sahte çıkmış.
Hepsi sahte mi çıkmış? <laughs>
Ve ve
Şey mi? E, gidip bu kaç lira?
aynen bu kaç lira diye gidiyor, yüzüğünü işte saatini gösteriyor.
Ha.
Diyorlar ki bunlar gerçek değil.
Sahte.
Ve ilişkinin bitme nedeni beni kandırdın sen, bu sebepten dolayı da ben bu ilişkiyi bitiriyorum diyor ve bitiriyor.
E çünkü sırf parası için birlikteysen, çünkü zaten istediği şey hediye ise, e o da sahte çıkıyorsa
Bunu yap
Tamam,
zaten evet.
bunu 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 yapan bunu yapan kız da o kendisine sahte de olsa tek taşları, e, çantaları alana Ajanda hediye etmiş.
katılıyorum ama
Niye?
En azından ajan.
Not alsın diye mi kaç para harcadı bana diye.
Ya bakar mısın? Tek taş geliyor sen karşı.
Gün saat aldım sekiz bin T L kirasını ödedim. Anasının sigortasını ödedim. Not alsın diye mi veriyor ajandayı? Niye veriyor?
Ajanda tek taşa karşı ajan.
Ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Öyle adam kalmadı. Artık adamlar o kadar kolay para... Eskiden adamlar bence kadınlara para yediriyordu. Ama artık adamlar da kadınlara bu kadar para yedirecek adamda para kalmadı. O bitmiş o eskiden. Ev, hele eskiden en eskiden yani biz daha o zamanlar bir çay içmeye evler alınıyormuş.
Oo, eskiden.
Yani bu
Evet
Aynen öyle, doğru.
hikayeyle şimdi
evet evet.
Bir tanışmaya
evet bir
Kulislere.
araba araba anahtarı bırakılırmış.
tanışmaya Kürtler gidiyormuş. Tabii.
Tabii tabii e, kulislere çiçekler içinde yüzükler.
Şimdi şimdi aşkım saat beşi geçti kiranı beşten sonra ödeyeyim diye ben de <laughs> Şimdi öyle adam yok. Artık para eskisi kadar kolay kazanılmıyor.